Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün memleketimizin Kurtuluş Destanı'nın yazıldığı Dulkadir oğullarından, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan, hasılı şanlı ecdadımızdan yadigar Vatankale Pasinlerimizin on üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Ermeni ve Rus işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümünde bir aradayız. Sözlerime başlarken vatanına sahip çıkan her karış toprağı kanıyla, canıyla, genç, yaşlı, erkek, kadın demeden müdafaa eden kahraman ecdadımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Bugün Hasankale'mizin gurur günüdür. Bugün Hasankale'mizin bayramıdır. Hepimize kutlu olsun. Bugün vatanımız üzerinde kirli hesaplar yapan emperyalist güçlere ve maşalarına unutmayacakları bir ders verdiğimiz gündür. Bugün esareti tarihin hiçbir döneminde kabul etmeyen karakteri yüksek yüce Türk milletinin Hasankale'de ateşle imtihan olduğu gündür. Bugün zafere giden yolda ölürsem şehit, kalırsam gazi diyen şanlı ecdadımızın Allah Allah nidalarıyla süngünün üstüne bedenlerini attıkları gündür. Bugün ya istiklal ya ölüm diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden gidenlerin bu topraklarda özgürce yaşayabilmemiz için ölümü seçtikleri gündür. Zaferle neticelenen bu kutlu gün, bu, bu buram buram şehadet, buram buram vatan kokan gün. Derdi vatan olanlara, derdi Türk milleti olanlara kutlu olsun. Bizler bin yıl önce Orta Asya'da açlığı, Çin'de ihaneti gördük. Ata yurdundan yola çıkarken atımızın terkisine devlet töresini ve bağımsızlık aşkımızı aldık. on altı büyük imparatorluk kurarak dünyaya nizam verdik. Hazreti Peygamber müjdesiyle İstanbul'da çağ açtık, çağ kapattık. Bizler kırk çeriyle Çin sarayını basan Kürşad'ız. Biz Malak, Malazgirt'te Sultan Alparslan'ız. Fatih Sultan Mehmet Han'ın sancağında İstanbul surlarına bayrağımızı diken Ulubatlı Hasan'ız. Viyana kapısında Kanuni, Çanakkale'de iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi sırtlayan Seyit Onbaşı, on beş, on beş Temmuz'a dur diyen Ömer Halis Demir'iz.
Bu millet tarihte çok hain görmüştür. Bu hainlerin hepsini de tarih çöplüğüne gömmüştür. Türk milletine ihanet eden bedelini en ağır şekilde ödemiştir. Bugün FETÖ, P K K, IŞİD, P Y D, Y P G teröristleri kim olursa olsun şunu çok iyi bilmelidir. Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi topunuz gelin. Bizler tek devlet, tek bayrak, tek millet, tek vatanız. Bizler siz gibi çakalların kendi çukurunuzda, kanınızda boğacağız. İhanet şebekeleri, şer odakları, Bizans artıkları, şeytan tohumları, Batı'nın piyonları. Hepinizin başını ezeceğiz. Tarih boyunca nasıl düşmanı bitirdiysek sizleri de yok edeceğiz. O şanlı neslin torunları olarak bu topraklarda yazılan kahramanlık destanlarını unutmayacağız. on üç Mart bin dokuz yüz on sekizde ve tarihin her döneminde vatanı nasıl müdafaa ettiysek gerektiğinde her şartta yeniden müdafaa edeceğiz. Bizde kahraman bitmez, bizde şehadet arzusu tükenmez. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un sözleriyle: Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana açmış akışını, akuşunu duruyor peygamber. Vatanımıza göz diken hainler sürüsü yakın tarihte bir daha anlatalım size. on beş Temmuz'da bir vatan tek yumruk ezdik sizi. Bir emirle milyonlar bitirdik sizi. Vatan aşığı kahramanlar olarak ülkemizin dört yanında kül ettik sizi. Kahraman Mehmetçiğim, çıktığınız her dağda, saklandığınız her inde, Kato'da, Cudi'de, Gabar'da, Besta'da, Şırnak'ta, Hakkari'de, Sur'da, Lice'de, Nusaybin'de, Cizre'de yere serdik leşinizi. Sözlerime son verirken on üç Mart bin dokuz yüz on sekizde Hasankale'yi Vatan Kale bilerek şehadete koşan nice isim, isimsiz kahramanı aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyor. Bütün Türk yurtlarında hainlerle mücadele eden kahraman vatan evlatlarımıza Yüce Allah'tan güç kuvvet diliyorum. Tüm hemşerilerimin bu mutlu gününü büyük bir gururla kutluyor. Hepinize saygılar sunuyorum.